강남스타일. 강남스타일.
Evet sevgili izleyicilerimiz, Viyana'mızın 10. bölgesinde Gudrunstrasse 169 numaradayız. Digital Mobile'deyiz. Her hafta Digital Mobile altın dağıtmaya, televizyon dağıtmaya devam ediyor. Geçen hafta televizyonumuzu vermiştik. Önümüzdeki hafta yine bir çekiliş yapacağız. Bu hafta 3 tane altın talihlisini belirleyeceğiz. Her hafta müşterilerimize çektiriyoruz ama bu hafta çok değerli bir misafirimiz var. Adnan ve Ramazan Duman'ın abisi Bünyamin Duman abim Türkiye'den ziyarete geldi. Bugün de dedim ki Bünyamin abi çekilişi sen yaptır dedim. Bünyamin abi nasılsın? Hoş geldin Viyana'ya.
İyiyiz Allah'a şükür Ahmet Bey. Siz nasılsınız?
Allah'a çok şükür. Nasıl buldun Viyana'yı, Adnan abi, Ramazan abi?
Viyana çok güzel. Onlar da çok iyiler. Müşterilerle gayet iyi ilgileniyorlar. İşlerinde üstün başarılar dilerim. Hayırlı uğurlu olsun dilerim.
Evet. Sen de daha önce buraları bir gezmiş gitmişsin değil mi abi?
Evet, geldim gittim 88-90 yıllar arası Avusturya'da kaldım.
O memleket bir başka değil mi?
Tabii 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 orası.
Evet. Bugün 3 tane altın talihlisi sen belirleyeceksin Bünyamin abi. Şöyle 3 tane bir çek bakalım.
İnşallah hayırlı uğurlu olur.
İnşallah. Şöyle isim soy isim oku abi.
Zeynep Ersoy.
11. Viyana.
Evet.
11. Viyana'dan Zeynep Ersoy 1. altın talihlimiz.
Ayten Sokullu.
Viyana'sı yazmıyor. Ayten Sokullu 2. altın talihlimiz.
Osman Erkus 11. Viyana.
Hayırlı uğurlu olsun diyoruz Osman Erkuş'a da 11. Viyana'dan. Bünyamin abi Türkiye özellikle Konya'ya, Karaman'a selamlar var mı?
Konya'ya, Karaman'a sevgiler, saygılar arkadaşlara, tüm Karamanlı hemşerilerimize.
Teşekkür ediyoruz sevgili izleyicilerimiz. Altın kazanan müşterilerimize hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Birlikteliğimiz programımız ile devam ediyor.